Arkadaşlar kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun yüz kişilik, beş yüz kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar fasulyelerimizi yıkadım, ayıkladım. Sadece şöyle iki tanesini göstereyim. Kılçık varsa şu e, uçlarından aldığın zaman kılçık ne yapar? Takılır gelir. Bu fasulyeleri kendim bahçeden topladım. Boncuk gibi. Fasulyeyi şöyle kenara alalım. E, bu fasulyeler normal bildiğimiz fasulyeler gibi değil. Normal fasulye bir saatte pişiyorsa bu fasulyeler on beş dakikada pişer. Kendi suyunda pişer. İstediğiniz ölçülerde, boyutlarda önce ne yapacağınız? Fasulyeleri bir kıracağınız ya da doğrayacağınız. Fasulyeleri doğradım. Fasulyeler hazır. İlk başta şekilli şekilli doğruyordum. Baktım ki bitecek gibi değil. Alaveresiye doğradım. Hemen fasulyeyi bir kaba alıyoruz. Bu yemeğin orijinali aslında kurutulmuş fasulyeden yapılır. Kurutulmuş fasulyeden daha lezzetli olur. Yaz mevsimi olduğu için biz ne yapacağız? Tazesinden yapacağız. Hemen bir tane de soğan doğrayacağız. Ee, soğan da şöyle göstereyim. Özellikle bu soğanla çok çalışan arkadaşlar için soğan gözünüzü yakıyorsa bir suyun içine koyun. Ondan sonra hiçbir sorun yaşamazsınız. Soğanlarımız da fasulyelere uygun olacak. Soğanımız da hazır. Bir tane malzemesi kaldı. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Yarım fincan bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Ben görselliği güzel olsun diye tavada yapıyorum. Size önerim e, ufak tencerede yapın. Yemeğiniz daha çabuk pişer, daha çok sulanır. Hemen soğanımızı ilave ediyoruz. Orta ateşte, ocağımı orta ateşe alıyorum. Orta ateşte soğanımızı iyice bir kavuracağız. Soğanın çiğ kokusu gidecek ki kavurma lezzet olacak, yemeğimiz daha güzel olacak. Soğanlarımız kavruldu, şöyle bir gösterelim. İstediğimiz kıvama geldi, çiğ kokusu kalmadı. Hemen fasulyeleri içine atıyoruz. Fasulyeler biraz ıslak. Fasulyeyi attık, şöyle iyice bir çevirelim. Her tarafına soğanları, yağı bir karışsın. Fasulyemizin kapağını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kendi suyuyla pişmezse fasulyemize su ilave edeceğiz. Fasulyeyi hemen şöyle bir kontrol edelim.
Tekrar kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte e, buharıyla pişmesini bekliyoruz. Fasulyemizin kapağını açıyoruz. Arkadaşlar fasulyeyi ocağın e, ufak gözünü aldım. Kısık ateşte kendi suyuyla pişirdim. Şöyle bir gösterelim. Dibinde sadece yağ kaldı. Hiç suyu yok. Yine de ben ne yapıyorum? Ocağı yükseltiyorum. Şimdi birazdan biz buna yumurta kıracağız. Yumurta kıracağımız zaman e, bize sorun çıkartmasın. Tuzunu atıyorum. Acı severseniz e, mutlaka pul biber atın. Ben acı sevdiğim için biraz da pul biber atıyorum. Daha fazla baharat atmayacağım. Orijinal lezzetini bozmasın diye. Sıra geldi yumurtasına. Arkadaşlar yumurtayı çırpmadan kattık. Hemen şöyle her tarafına bir dağıtacağız. Yüksek ateşten ocağı hemen orta ateşe aldım. Yumurtaları çok da fazla karıştırmayacağız. İçinde su gibi olmasın. Yerken e, yumurta olduğu belli olsun. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen şuraya düşen de ağzımıza atalım. Size çok lezzetli bir akşam yemeği. Yemeğimiz hazır. Altını kapatıyoruz. Şöyle taze fasulye kavurmamızı bir koyalım tabağımıza. Yemeğe koyarken benim ağzım sulanıyor. Yumurtalı fasulyeyi çok severim. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı, ev yemekleri, tablet yemekleri hiç fark etmez. Tek yapmanız gereken Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Yemeğin ismini yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.